Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün bu serinin ilk bölümüne başlayacağız. Evet, serimizin adı Boom Beach ve oyunu da dün yükledim. Oyunu sevdim ve hemen videosunu çekeyim dedim. Zaten daha önceden hesabım vardı. O yüzden hesabımı çaldılar arkadaşlar. Bayağı da iyiydim yani. O yüzden arkadaşlar yani hemen ilk yüklediğimde yani daha önce hiç girmeden video çekmek başlarsam eğer biraz sıkıntılı olabileceğini düşündüm. O yüzden biraz geliştirdim, çok az da olsa. Hemen şuradan bir konut inşa edelim. Şuraya. Şuraya. Akış. Gerek karargahı söyleyemeyeyim işte. 3. level yükseltmeyi planlıyorum arkadaşlar. Hemen gelin bir saldırı yapalım istiyorsanız. Şuna baktım arkadaşlar, çok güçlü yani alamayız. Şuradan boş verin arkadaşlar. Boş verin. Oo, bu bayağı. Şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Bom bom. Şu yanlardan saldırayım ki onlarla şey yapsın. Sonra şurada 7 tane var. 7 tane istiyordu. Hemen sonra bir tanesini yıkalım işte. Öyle yani. Bak bir tanesi gitti. Ama bak bir tane daha koydum. Şunu da yakın. Heh, çok güzel, çok güzel. 12 oldu. Bir tane daha koyayım. Evet. Süper oldu cidden. Alamazlar yani bir tane daha. Alırlar ya. 3 dakika bitmeden alırlar. Evet. Ve ilk galibiyetimizi alıyorlar. Mehmet İkbal 2'de kaç para alıyorlar? 1672 altın, 805 odun verdi. Bir de kupa. Evet arkadaşlar. Şu tamam konut. Aşaması tamamlamış. En ucuz hangisi? 1900 var. 2400, 2800, 2200. 1900'lükler açalım. O iki tane bir şey açıldı. Neyse. Bakalım. Konutlara birinci level bana altı yetiyor zaten. Saldırılarda kazanıyorum bak. Şu an çok yani ama yine de bir yükselteyim. Belki altın ihtiyacım olur. Değil mi? Hem saldırırken hem onlar da yükseliyor. Güzel. Oh ya, ikisi az seçtik. Geldik sonra zırtlı diye yere. Bak şunu alırız.
Şunu koyalım biz. Alamadılar. Bence bunda bayağı bir 2-3 tane zayiatımız olacak. Adam kaybedeceğiz. Bak bir tane vuruyor, bir tane daha vuracak, öldü. Tamam. Ona sinir oluyorum. Bir tane koydu. Bir tane daha koyacak. Bam. Onlar koyuyor. Bir tane daha gitti. Gitti. O iyi. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Hemen devam ediyoruz. Evet, alırlar ya. Şu vursaydı eğer çok kaybımız olacaktı. Ama tabii ki vuramıyor. 4 dakika olmuş arkadaşlar bu arada. Evet, bakalım. Kaç kişi? Oo, bayağı adamımız gitmiş. Arkadaşlar her salı Boom Beach gelecek. Boom Beach, Boom Beach. Fark etmez işte. Oha. Yükseldi. Sonra yarın Minecraft Royal Bot. Sonra yarın da geliyor. Yarın ne? Yarın çarşamba. Çarşamba günü de, ay, perşembe günü de Minecraft Hunger Games gelecek. Ve cuma günü de Minecraft Skywars gelecek arkadaşlar. Hafta sonları bilmiyorum. Onları düşüneceğim arkadaşlar. Yorumlar yazarsanız sevinirim. Daha hiç abonemiz yok ama. Aboneye ben bakmıyorum arkadaşlar. Önemli olan izlenmemiz. Şu ana kadar önceki videolarım dün 2 tane video attım. Biri 9 izlenme almış. Biri de 7 izlenme almış. Onun için gerçekten çok teşekkür ederim. Şunu kısaltalım. Zaten oldu. Evet. Tüm birlikler hazır. Tamam, bir saldıralım arkadaşlar. Bir tane daha saldırırız yani. Yani bir tane daha saldırırız.
Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şunlar bunu gebertirken oraya saldıracağım. O şey yapmayacak yani. O geberecek. Evet. Boom. Bom. Oha, hala ölmedi. Taramaya başladı. Dikkat. Şunu gebertelim, tamam. Alırsınız. Helal. Tüh ya, bir tane geberdi. Neyse arkadaşlar, kısa kısa bizim adamlar zaten alıyor. Yani sıkıntı yok. Arkadaşlar bir de pazartesi dediğim yani Kasap Kulas gelecek diyoruz da şey gelecek, hilesi gelecek. İstiyorsunuz bende hesap var ama çok güzel hesap değil, daha 5. level. Ama az kaldı, bayağı az kaldı. Şöyle bir şey yapacağım ben. Şuradan gitseler buradaki şeyleri kapayarak ben şuradakileri öldürürüm zaten. 6 6 12 tane askerimiz var. Ha, mal mal gerizekalı. Hemen asker olmadan gebertelim. Tamam, iyi oldu. Şu havanı gebertelim. 9 kaç istiyor? 12 mi ne? Evet, 12 oldu. Şimdi buna verelim. Arkadan ses gelebilir. Yukarıdaki düt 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 mal gibi çalıyor. Sanki çok biliyormuş gibi. Çok biliyormuş gibi çalıyor arkadaşlar. Mal bir tane daha gitti gerizekalı. Ha, sonunda. Oo, savaş ganimetleri şey açılıyor. Evet arkadaşlar, bölümümüzün son saldırısını yaptık. Gayet yani eğlenceliydi ve yükseltme koru ikinci level oldu. Ben bunu haftaya sona kadar geliştiriyorum arkadaşlar diyor. 20 odun yağmur 14 bin yağmur zaten. Evet, haftaya kadar çok geliştiririm arkadaşlar ben bunu. Hani öyle geliştiremeyecek kadar değilim. Bakın arkadaşlar şurada kodda 12'den 347 lira.
Evet, böyle geliştirir ve şu an mesela olur 3 3 olur. Karakter mesela 4 4 5 6 olur. Oo, oluyor bu. Hemen basalım arkadaşlar. Karakterimiz bitti düşecekler. Oraya teşekkürler. Arkadaşlar illa abone olun demiyorum. Ama yani bir abone olursa sevinirim. Çünkü neden? Ya ben bunu arkadaşıma söyleyeceğim ya. Kaç abone var diyecektim. Zaten çok kişi hemen aboneye bakıyor. Mal gibi abone ne yapıyor ki? Bir şey yapmıyor böyle. Sadece başkanın yanında daha iyi gözükmesini sağlıyor. Aman abone kaç sıfır mı diyeceğim. Yani demeyeyim arkadaşlar. Yine de teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.